O yok, yok. Ekmek varsa atıyorlar. Gözleme yiyorum hadi. Ben yiyorum hadi. Sıcaktır ha. Sıcaktır. Buyurun. Ekmek yok.
Tam yere durmuşsun da. <laughs>
Yani mükemmel bir organizasyon. Allah razı olsun. Bugünlerde çok mükemmel.
Çok güzel. Yerinde her şey. Çok güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Herkes alıyor. Bak yemek de alıyor. Herkes alıyor. Su da alıyor. Herkes alıyor. Yapılacak bir şey yok. Allah razı olsun devletten, millette, yapan da. Allah razı olsun.
Şu an yardım çok güzel gidiyor. Onlar da Allah binlerce razı olsun. Belediyeyi önce sonra diye. <laughs> Yani çok teşekkür ediyoruz herkeslere. Emekleri olanlara çok teşekkür ediyoruz.
Çok şükür, Allah'a şükür bu günleri gördük. Yani depremde bu vaziyette ikrama Allah'a şükür şükredeceğiz. Başka çaremiz yok.
Ya yapılan her yardım elbette iyiliktir yani. Ama benim bildiğim tek şey var. Bu iyilikle kötülüğün savaşı. Yani iyilik yapan da kötülük yapan da bunun e, karşılığını on sene sonra da olsa, elli sene sonra da olsa iyilik yapmışsa onun karşılığını alacak. Kötülük yapmışsa da onun karşılığını alacak. Sağ olun, var olun. İyilikleriniz, yardımlarınız için de ne kadar dua etsek, ne kadar şey yapsak kelimelerle olacak şey değil yani. Sağ olun, var olun.